Miran, sen bu salıncağı iyicene mesken ettin kendine ha. İyi oldu vallahi kurduğumuz. Yeni mekan açtık kendimize.
Benim bir yol bulmam lazım aga. Azat'la evlendiriyorlar Reyyan'ı.
Miran, kardeşim, vazgeç artık. Ya sen hala neyin peşindesin? İster Azat'la olur, ister başkasıyla. Bu hırsın niye?
Senin konuyu nereye getireceğini biliyorum da. Sen yanılıyorsun.
Yanılıyorum ha? Yanılıyorum. Ya sevdalısın işte, sevdalı. İtiraf et. Kendine itiraf et. Git kıza da itiraf et. Ya ben böyle hesaplamamıştım de. Aşık oldum de. Affet de. Sen de rahatla.
Ne aşkı ne sevdası. Duygular insanı üzmekten öteye gitmez. Boş şeyler. Benim boş şeylerle işim olmaz. Aşk ne ki? Aşk ne?
Aşk ne ben sana söyleyeyim.
Söyle.
Aşk bu işte. Uykuya küsmek. Hiçbir yere sığamamak. Özlemek. Onun başkasıyla olacağını düşündüğünde buz gibi havada kor gibi yanmak. Baksana. Ha bu havada üşümüyorsun bile.
Ben üşüyorum. Mesele o değil.
Ya ne? Ne mesele ne? De Allah aşkına.
Mesele ben istemeden kimse benim hikayemi bitiremez. Mesele bu. Hadi aga sen git.
Yok. Ben seni yalnız bırakmayayım.
Ya git sen.
Peki.
Aga, nereye kayboldun ya? Seni arıyorum. Karşılaştınız demek.
Kiminle?
Şu kız işte.
Kimmiş ki o kız?
O kız senin Midyat'a gelme sebebin kardeşim. Senin can düşmanının kızı. Reyyan Şadoğlu. Kardeşim hayırdır? Beğendin mi yoksa? Sakın aşık maşık olayım deme ha. Dikkat.
Bu dünyada en nefret ettiğim adamın kızına aşık olacak kadar delirmedim daha. Zaten aşk diye bir şey yoktur aga.
İyi. O zaman sıkıntı da yoktur. Hadi gidelim şu alacağımız otele bakalım.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.